Ee, bu işletmemiz de gene Görükle sınırlarında yer alan bir işletmemiz. Benim sevdiğim işletmelerden biri. En azından e, ne yapmaları gerektiklerini ya da ne sorması gerektiğini bilen yetiştiriciler. Bu işletmemizin en büyük problemi e, mastitisti. Mastitiste bayağı zaman kaybettik, bayağı efor sarf ettik burada. E, antibiyotikleri denedik, meme tüplerini denedik, diğer alternatif yöntemleri denedik. Çok fazla sonuç alamadık. Sonra e, süt numunesi alıp ekim yaptırdık. Karşımıza çıkan sonuç şuydu: maya, mantar. E, mantar ve mayagillerden kaynaklı olan mastitislerde antibiyotiklere sonuç alamıyoruz. Bu da bize zaman kaybettiriyor. E, keşke imkanı olsa da önümüze gelen her mastit vakasından numune alıp ekim yaptırabilsek, e, tahlil yaptırabilsek ama saha şartlarında açıkçası çok bu mümkün değil. Hani teorik olarak bunu anlatırız işte, e, antibiyogram yaptırın, mantar yaptırın, test yaptırın ama saha şartlarında maalesef çok mümkün değil. Biz burada zorda kaldığımız için, artık işin içinden çıkamadığımız için m, tahlil yaptırmıştık. E, mantar maya çıkmıştı. E, bugün yine problemli olan bir hayvanımız var. Yine sorunumuz mastitis. E, memenin arka görüntüsünden de bakarsak şu sol meme lobu, şu sağ meme lobu. bire üçlük bir fark var zaten. Görünüş olarak da memede şişlik var. Palpe ettiğimde, dok, muayene ettiğimde de sertlik var. Mantar maya mastitlerinin kötü yanlarından biri şu. Sütte e, makroskopik olarak bir bozulma yok. Tekme yemezsek eğer sütü göstermeye çalışacağım size. Doğar. Sütte makroskopik olarak bir bozuntu yok. Kıvamı, rengi, şekli, içerdiği partiküller gayet normal. Herhangi sağlıklı sütten dış, dış bakıda e, ayırt edemiyoruz. Ama memeye baktığımızda, muayene ettiğimizde sertlik ve ölçütleri bize mastitis olduğunu gösteriyor. Bu işletme kendi C M T'sini yani mastitis test, e, testini yapan bir işletme ve erken uyarı sistemi var. Hani subklinik mastitislerde bile direkt telefon alıyorum. Sezer şu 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 hayvanlarımızda mastitis çıktı diye. Biz müdahale ediyoruz. Ee, az önceki olayımız ketozisti. Şimdiki mastitis. Farklı hastalıklar, farklı tablolar ama sonuç yine aynı, zarar. Hmm, yaklaşık otuz beş otuz altı litreydi buradaki süt ortalamamız. O mastitisleri yaşadıktan sonra yirmi altılara kadar geriledi. Şu an e, yine toparlamaya başladık. E, otuz litrelere çıktık. Bunda da yine e, tedavimiz sonucunda bir üç dört ay kadar, dört beş ay kadar verim kaybı olacak. Çok basit bir hesaplamayla mastitis kaynaklı e, beş gün Antibiyotik uygulandı. Son antibiyotik uygulamasından minimum dört gün sonra sütü döktük. Yani sütçüye veremedik ya da kullanamadık. En kötü ihtimalle buzağlara verdik. dokuz gün. yirmi beş litre, litre süt veren, hesaplaması kolay olsun, yirmi litre süt veren bir hayvan için günde yirmi çarpı dokuz yüz seksen litre sadece tedavi boyunca kaybettiğimiz süt. Artı bunun üzerine yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz lira gibi veteriner hekime verilen masraf da var. beş yüz altı yüz lira. Bir inek için dokuz günlük periyotta. Bir ineği biz yaklaşık yılda üç yüz gün sağdığımızı hesap etsek, günde ortalama iki üç litreye varan süt ortalaması, süt düşüşü yasasak üç yüz günde dokuz yüz litre, o da bin lira. Sadece sütten bin lira kaybımız. Artı veteriner hekim masrafları, artı döktüğümüz sütler, bir inek için maliyetimiz benim hesabımda kabataslak yirmi litre süt veren bir hayvan için bin beş yüz iki bin lira. İşletmede yirmi tane inek olduğunu hesap etsek, yirmisinde de mastitis problemi yaşasak ki görülmeyen değil, çok sık gördüğümüz bir şey. Senelik sadece mastitis yönünden yirmi başlık bir işletmede zararımız kırk bin lira. Ee, buna karşı tedbir alma şansımız var mı? Var. Az önce Özer abici dikkatimi çektiği için gösterdim. Yetiştiricinin alacağı basit önlemlerden bir tanesi bu. Hani çok küçük bir detay ama her işletmenin kapısında görmek istediğimiz, görmek istediğim olaylardan biri bu. Tabii ki tam koruma sağlamıyor ama mastitis etkenlerinin yüzde altmışını, yüzde yetmişini inhibe etmemizi sağlıyor. Onun dışında aşılama. Ee, biz bu işletmede aslında aşılama yapmıştık. Ama çok verimli olmadı çünkü yaptığımız aşılama e, mantar ve mayaları içermiyordu. Bakteri izolasyonu içinde. E, mantar maya işin içine girince nadir yaşadığımız problemlerden biri olarak bu ortaya çıktı. E, daldırma kabı, ön daldırma, son daldırma dedik, aşılama dedik. Bir diğer e, koruma tedbiri de şu. Hayvanlar burada sağıldı, yemleri verildi. Yemlerini yemesi yaklaşık yirmi beş otuz otuz beş dakika, yarım saat. Bu hayvanlar yarım saat ayakta kaldığında meme ucu kapanmış oluyor. Çünkü sağım sırasında basınçla alakalı olarak meme ucu açılıyor. Dışarıdan içeriye etkenlerin girmesini e, kolaylaştırıyor. Biz sağımdan sonra yarım saat bu hayvanları ayakta tutabilirsek eğer bu meme ucunun kapanmasını sağlıyoruz. Etken girişini e, azaltmış oluyoruz diyelim. Çünkü bir şekilde illa girilebiliyor. Bu da mastitisten korunma yöntemlerinden biri olarak e, karşımıza çıkıyor. Bir diğer sebep, e, bugün biraz hazırlıksız yakalandık için günde üç, iki, iki temizlik mi yapıyoruz? Günde iki defa temizlik yapılıyor ama biz ara saatlerde geldiğimiz için e, zemin biraz kötü. Bu da bizim hayvanımızın temizlik kirlilik skoruna e, etki ediyor. Kirlilik skoru arttıkça mastitis oranı kim ne derse desin benim tecrübem olarak artıyor. He, kapalı sistemlerde işte fanlı sistem, kurutulmuş dışkı olaylarına girersek ayrı konu. Ama normal ahır şartlarında kirlilik skoru mastitisi arttırıyor. Doğal ortamı bu değil. Hani doğal ortamında zaten böyleler diye savunanlar oluyor. Doğal ortamı bu değil. Doğal ortamı toprak bu hayvanların. Ee, zemin temizliği, kirlilik skorunun düşürülmesi de mastitisin önlenmesinde, azaltılmasında iyi bir faktör olarak karşımıza çıkıyor.
Ee, bir de yaptığımız mastitisle ilgili yaptığımız yanlışlardan biri şu ki bu bölgeye klinik açtığımda yaşadığım en büyük sıkıntılardan biri biriydi. Kuru dönem meme tüpleri var. Kliniği açarken almıştık işte, bol bol almıştık. Kimse sormuyordu. Yani kimse gerçekten sormuyordu. Yani soranlar bir iki kişi vardı. Bizden önceki meslektaşlarımız öğretmişler. Ee, bize dön- dönüş alanlardan soranlar oluyordu ama kuru dönem tüpünün ne olduğunu bilmiyordu kimse. Kuru dönem tüpü şudur. Hayvanı kuruya ayırdığımızda memenin içine sıkarız. Meme içinde yaklaşık altmış beş doksan gün tüpün kalitesine göre bir koruma sağlar. Tam koruma olmasa da koruma sağlar. Ee, bu da hayvan doğurduğunun ertesi günü yatmaya sebep olan septik mastitislerden e, önüne geçmemizi sağlıyor. Kuru dönem tüpü şu kadarcık bir şey ama e, septik mastitin önüne geçiyor. Septik mastitisi yaşayanlar bilir. E, septik mastitise yakalanmış bir hayvana üç gün en az veteriner hekim gelir. üç gün serum uygulaması yapılır. Açık söylüyorum yüzde altmışı da kesime gider. Sadece bir tüple de bundan korunabiliyoruz. Bu da diğer bir koruma yöntemimiz. Biz şimdi bu işletmede mastitisin geçmişini bildiğimiz için bu hayvana da ona göre tedavi yapacağız. Çünkü alıştık artık hani hepsine aynı standart tedavi uyguladığımız için buna da aynı hayvan tedavi uygulayacağız. Muhtemelen de iyi bir şekilde sonuç alacağız. Önce hayvanın tedavisini yapalım. Sonra bir gebelik muayenesi yapacağız. Bu kara inekti değil mi abla?
Biz gebe olduğunu düşünüyorduk. Geçen gün e, burada çalışma yapan hocamız gelmiş. Ultrasonla bakmış. E, gebe olmadığını söylemiş. E, dört buçuk hayvanda dört buçuk aylık, dört buçuk beş aylık olmasından şüpheleniyoruz. Hani en son tohumlama kaydı o. Gebe ise eğer dört buçuk beş aylık bir gebelik. Ultrasonla beni de hocamı da yanıltmış olabilir. O yüzden elle muayene edeceğim. Evet, hayvan gebe değil. Değil. Ama ultrasonla şu an baksam gene gebe derim. Çünkü yaklaşık üç aylık gebelik boyutunda bir rahim var. Rahim geniş. Ee, bu genelde şöyle oluyor. Biz hayvanı tohumluyoruz. Hayvan gebe kalıyor. Ee, çoğunlukla otuz iki otuz üç günlükken yavruyu bir şekilde eritiyor. İşte e, en çok en etkili sebeplerinden biri rumen subklinik asidoz. Ee, yavru eridikten sonra yavruyu ya masere ediyor ya da henüz e, tam oluşum olmadıysa rezorbe ediyor, emiyor ama yavru suları uterusun içinde kalıyor. Biz ultrasonla baktığımızda tamamen gebe bu uterus görüyoruz. E, açıkçası hiçbir hekim gibi ben de yavruyu bulmak için ekstra uğraşmıyorum. Yavru sularını, yavru bağlantılarını gördüm mü gebe deyip çıkıyorum. Ama elle muayenede çok bariz belli oluyor. Ultrasonla şu an baksam tekrar gebe derim. Ama gebe değil. Ama bunların hepsi gebe. Evet, bunlar da bizim e, çiftliğimizin yeni göz bebekleri. Sanırım on beş yirmi günlükler değil mi? on beş yirmi günlükler. Bizim tohumlamamız sonunda doğdular. Simental anne, simental baba. İkiz oldular ama e, bizim sevmediğimiz durumlardan biri şekillendi. Biri erkek, biri dişi. Biz bunu niye sevmiyoruz? Bu gibi durumlarda dişi yüzde doksan dokuz oranla, ki Frimartin bir tane hayvan doğurmuşunu, doğurduğunu gördüm. O yüzden yüzde doksan dokuz. İnfertil, yani döl tutmuyor, kısır oluyor. Ee, sebebi şu, anne rahminde erkeğin genital kanalı, genital hücreleri dişiden biraz daha önce gelişiyor. Dolayısıyla biraz daha önce hormon sentezine başlıyor. Bu erkeklik hormonu da dişinin e, üreme sisteminin gelişmesini baskılıyor. İnfertil hayvanlarda, yani frimartinismus diyoruz buna. Frimartin hayvanlarda çoğu zaman kıl kadar ince, ip kadar ince bir uterus, olmayan yumurtalıklar ya da olmayan serviks, yani e, dişi genital organlarının, işte rahim dediğimiz organların belli kısımlarının ya hiç gelişmemiş ya da az gelişmiş ya da olmuyor, e, olmaması şeklinde bir durumla karşılaşıyoruz. E, teorik bilgi bunların yüzde doksan dokuzunun kısır olduğunu söylüyor. E, saha şartlarında ise şöyle bir durum var. Biri erkek, biri dişi olan hayvanların gerçekten yüzde doksan dokuzu Daha da fazla bir oranı kesime gidiyor. Yani e, sanki dişi hayvan sanki bir erkek hayvanmış gibi besleniyor, besiye çekiliyor, besi yemiyle besleniyor. E, yeterli kiloya ulaştığında da kesime gidiyor. Ama dediğim gibi e, az önce gittiğimiz işletmede Frimartin olduğunu bildiğimiz bir hayvan Östrus'a gelmişti, boğasaklık göstermişti. Biz de şansımıza tohumladık. Olursa olur, olmazsa kesime göndeririz gibisinden. Tohumladık. E, hayvan bir daha boğasaklık göstermedi. kırk beşinci gün muayene ettiğimizde gebe olduğunu anladık ki Frimartin hayvanlardaki gebelik muayenesi çok güzel oluyor, çok kolay oluyor. Çünkü normalde rahim ip kadar ince, gebelik oluşunca direkt bariz bir şişkinlik oluşuyor. Gebelik muayenesi kolay oluyor. Hayvanın gebe olduğunu fark ettik. Acaba dedik, iyi bekleyelim. Bekledik ve dokuz ay sonunda da harbiden doğurdu. Bu da benim meslek hayatımda gördüğüm tek Frimartin hayvanın doğurması oldu. Ee, bundaki tek avantajımız şu: simental olmaları. Simental ülkemizde biliyorsunuz et yönüyle bilinir. Hani besi çiftliklerinde, besi işletmelerinde ya da besi damlarında daha çok tercih edilen ırk pozisyonundadır simental. Çünkü daha fazla et verimine sahiptir, yemden yararlanması daha iyidir, gelişim hızı daha iyidir, hastalıklara direnci daha iyidir. Ee, süt verimi yüksek olmadığı için mastitis, ketozis, e, abomazum deplasmanı e, gibi birçok hastalığa karşı Holstein'lara nazaran biraz daha dayanıklıdır. O yüzden e, avantajımız bu oldu. Ee, üzgünüm ama bu tatlı yavrucuk da zamanı geldiğinde muhtemelen kesime girecek. Çünkü inşallah o yüzde birlik dilime girer ama çok zor. Ee, muhtemelen kesime gidecek. Büyümelerini dört gözle bekliyor olacağız. Tekrar merhaba sayın seyirciler. Ee, vaktimiz yetmediği için çok az bir hasta sayısına ulaştık bugün. Ee, ilk başta gittiğimiz koyun işletmesinde biz birkaç gün par- önce paraziter bir tedavi uygulamıştık. Ee, sanırım onunla alakalı ya da ortamda çok fazla sinek vardı. Onunla alakalı olarak koyunlarda bir alerji problemi vardı. Orada da bahsettiğimiz gibi kan aldık, inceledik. Ee, eozinofille ilgili bir sıkıntımız çıktı. Bu da bize alerjiye yönlendiriyor. Ee, o hayvanlara alerji tedavisi yapacağız. Dediğim gibi bunun sebebini tam bilmemiz mümkün değil. Çünkü e, hastalığın başından sonuna takip etme gibi bir şansımız yok. E, ortamda çok fazla sinek vardı. Bu sineklerin ısırıklarıyla ilgili bir durum olabilir. üç beş gün önce e, antiparaziter mücadele yapılmıştı. E, sizlerin tabiriyle kelebek hapı uygulanmıştı. Bunun sonucunda oluşmuş bir durum olabilir. E, biz standart bir alerji tedavisi yapacağız. iki üç gün sürecek bir tedavi. Çok ciddi bir durum söz konusu olmayacak. Daha sonra kontrole gittiğimiz hastada e, ketozis vardı. Bununla ilgili orada e, dilimiz döndüğünce bilgi vermeye çalıştık. E, Korunma yollarından bahsettik. Hastamız zaten iyileşmiş durumda ama e, tam anlamıyla iyileşmesi, eski haline dönmesi sanırım bir yıla yakın bir süre alacak. Hani üç ay sonra eski kilosuna ulaşacak. beş altı ay sonra süt verimi artmaya başlayacak. Ee, daha sonra işte pik seviyesine ulaşınca genetik kapasitesinin müsaade ettiği, beslenmenin müsaade ettiği seviyeye çıkması yaklaşık bir yıl, bir buçuk yılı bulacak hayvanın karakterine göre. Ee, ondan sonra gittiğimiz işletmede de mastitis problemi vardı. Mastitis ile ilgili sizlerle ilgili sizlere konuştuk. Korunma yollarından bahsettik. Ee, oradaki hayvana bir ilaç uygulaması yapıldı. Sonra e, maya ve mantarla ilgili problem olduğu için yarın ya da yarından sonra tekrar bir aşı uygulaması yapılacak. Çünkü hiçbir antibiyotik dediğim gibi maya mantarlarda çok etkili olmuyor. Bunu aşıyla desteklememiz gerekecek. Yarın ya da yarından sonra işte aşı, antibiyotin etkisinin azalmasından mütakip bir aşı uygulaması yapılacak. Ee, orada şans eseri sizlere anlatma fırsatı bulduğumuz yine bir primartinismus durumu vardı. Bunlardan bahsettik. Ee, bir kusurumuz olduysa sizlerden özür dileriz. Köy T V'ye teşekkür ederiz. Bu arada e, eşim burada. Eşim de veteriner hekim Şaziye. Ee, her ne kadar akşamları köylere benimle gelse de daha çok burada pet çalışıyor. Kedi köpeklerle ilgili çalışıyor. Aşılamasının tedavisiyle uğraşıyor. Yani benim yapamadığım ne varsa o yapıyor. Onun yapamadıklarını ben yapıyorum. Bir bütün haline gelmiş oluyoruz.
Köy T V köylünün sesi olmaya devam ediyor. WhatsApp ihbar hattımız sıfır beş yüz elli iki iki yüz elli iki on altı on altı.